Gözlerin gözlerime değince, felaketim olurdu, ağlardım. Beni sevmiyordun bilirdim, bir sevdiğin vardı duyardım. Çap gibi bir oğlan ipince, hayırsızım biriydi fikrimce. Ne vakit karşımda görsem, öldüreceğinden korkardım. Felaketim olurdu, ağlardım. Ne vakit maçkadan geçsem limanda hep gemiler olurdu. Ağaçlar kuş gibi gülerdi. Bir rüzgar aklımı alırdı. Sessizce bir cigara yakardın. Parmaklarımın ucunu yakardın. Kirpiklerine erdin, bakardın. Üşürdüm, içim ürperirdi. Felaketim olurdu, ağlardım. Akşamlar bir roman gibi biterdi. Cezabel kan içinde yatardı. Limandan bir gemi giderdi. Sen kalkıp ona giderdin. Benzin mum gibi giderdin. Sabaha kadar kalırdın. Ayırsızın biriydi fikrimce. Güldü mü cenazeye benzerdi. Hele, hele seni kollarına aldı mı? Felaketim olurdu. Ağlardı.